2025'teki Galatasaray Mali Genel Kurulu'nda ben bir konuşma yaptım. Ki ondan önce o hafta yazmıştım. Galatasaray'ın faaliyet zararı bu bir yatırım mı, finansal bir kör düğüm mü? Şimdi Ekim. Bakın Mart'a geliyoruz. Şu an görüyoruz ki aslında benim oradaki yaptığım konuşmada bunun aslında bir finansal kör düğüm olduğu bugün bile ortaya çıkmış durumda. Neden? Şimdi en son halka açık olan bağımsız denetim raporunu inceledim. Bakın denetçi aynen şunu yazmış. %64 kredi faiziyle, faiz oranıyla borç kullanılmış. Şimdi bir futbol kulübünün %64 faizle borçlanarak bunu ödeyebilmesi, bu mali tabloyu sürdürebilmesi, hayatını idare edebilmesi mümkün değil. Bu sürdürülebilirlikten çok uzak. Finansal sürdürülebilirlik artık o tarafta değil. Tamamen neye? İşte o lige odaklı, o lige götürmeye odaklı, bu seneye odaklı. Devre arasına baktığımız zaman en fazla transferi Fenerbahçe yapmış. Beşiktaş ve Galatasaray'dan daha fazla bir maliyete girmiş. O zaman ne? Ya bunu artık ya tamam ya devam mantığıyla tamam ben bütün alabileceğim en yüksek değerdeki futbolcuları alayım. Sportif başarı bu sene artık olmazsa olmaz. Mutlaka şampiyon olayım. Ayağını yorganına göre uzatmadığın zaman o zaman bizim teknik iflas, borca batıklık, normal bir ticari şirkette gördüğümüz hususların hepsini biz spor kulüplerimizde görüyoruz.